Herkese merhaba. Bugün sizlere tarihin en büyük askeri dehalarından biri olan Napolyon Bonaparte'ın savaş meydanlarında aldığı yaralardan değil, aşk hayatında aldığı yaralardan bahsedeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Bu adam sınırları zorlayan bir komutan olabilir ama kalbinde de aynı savaşları yaşayan biriydi. Skandallar, tutkulu mektuplar ve unutulmaz aşk hikayeleriyle dolu bir serüvene hazırsanız başlayalım. Napolyon'un bilinen ilk aşkı Marsilyalı bir ipek tüccarının güzel kızı Desire'ydi. Desire ile tanıştığında Napolyon hala yükseliş yolundaydı ve ikili 1795'te nişanlandı. Ama ne oldu dersiniz? Napolyon'un siyasi hırsları bu ilişkide ağır bastı ve Desire'yi geride bıraktı. Ama hikaye burada bitmedi tabii ki. Desire daha sonra İsveç kraliçesi olarak intikamını alacaktı. Desire'den sonra hayatı boyunca seveceği bir kadınla tanıştı Napolyon, Josephine'le. Josephine, Fransız devrimi sırasında idam edilen bir aristokratın dul eşiydi ve iki çocuğu vardı. 1796'da evlendiklerinde Napolyon, Josephine'e deliler gibi aşıktı. Seferlere giderken ona yazdığı mektuplar Enver Paşa'nın bile alkışlayacağı türdendi. Ama ne yazık ki Josephine aynı sadakati Napolyon'a göstermedi ve bu durum Napolyon'u çok yaraladı. Napolyon, İtalya ardından da Mısır'da savaşırken o genç bir teğmen ile aşk yaşadı. Bir de Napolyon'a çocuk veremeyince 1810'da boşanmak zorunda kaldılar. Ama Napolyon ölene kadar Josephine'i unutmadı. Napolyon'un bir başka sansasyonel ilişkisi ise henüz evliyken flörtleştiği Pauline'dı. Bir teğmen eşi olan Pauline'la Mısır seferi sırasında tanışmışlardı. Bu sebeple Mısır'ın Kleopatra'sı olarak da anılıyordu. Ama ilişkide yanlış giden bir şeyler vardı. Çünkü Pauline Napolyon'un ordusunda görevli olan bir teğmen ile evliydi. Ama Napolyon buna da bir çözüm buldu. Pauline'ı elde edebilmek için eşi olan teğmeni ordudan uzaklaştırdı. Sefer süresince sıkça görüştüğü bu aşk macerası Mısır seferi sonrasında ise son buldu. Peki Teğmen'le Pauline'ın evliliği ne oldu diye soracak olursanız onlar da boşandılar. Napolyon Josephine'le boşanmasının ardından siyasi bir hamle yaparak Avusturya Arşidüşesi Maria Louise ile evlendi. Maria Louise Napolyon'dan tam 18 yaş küçüktü. Başta bu evliliğe Maria pek sıcak bakmasa da zamanla dost oldular. Hatta Maria Louise Napolyon'a bir erkek varis bile doğurdu. Ama Napolyon sürgüne gönderildiğinde Maria Louise babasının yanına geri döndü ve bir daha da Napolyon'a geri dönmedi. Napolyon Bonaparte'ın aşk hayatı tıpkı sınırları zorladığı savaşları gibi tutkulu ve karmaşıktı. Aşk onun hayatında sadece bir duygu değil, aynı zamanda bir strateji ve bazen de bir sığınaktı. Ama ne olursa olsun Napolyon'un kalbinde en derin iz Josephine olarak kaldı. Böylece büyük bir imparatorun aşk dolu serüveninin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.